Söylemeye niyetli değilim. Çünkü burası sevgi ortamı, muhabbet ortamı, sılamıza dönük özlemlerimizi giderme ortamı. O vesileyle izin verirseniz bir noktaya değinmek isterim. Bütün az önce ismini saydığım ilçelerimiz ve benim saymadığım ilçelerimiz, hepsinin evlatları o ilçeleri çok daha iyi bir konuma getirebilmek için el birliği yapmaya ihtiyaç duyuyoruz. Kumrulular, Kumrulu Yöneticiler ve İş Adamları Derneği bunun somut örneklerinden birini ortaya koymuş bulunuyor. Ben bir Mesudiyeliyim. Biz Mesudiyeliler dernekleşme konusunda hayli iddialı ve ileri noktada olduğumuzu söyleriz. Çok da doğru bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Çünkü yöremize sahip çıkmanın, oranın sorunlarını çözebilmenin en doğru, en medeni, en demokratik yolu dernekleşme, o sevgi etrafında buluşma, oranın sorunlarını paylaşma, onlara birlikte çözüm arama, o çözümü hiçbir siyasi eğilim farkı gözetmeksizin el birliği vererek, el birliği yaparak gerçekleştirmedir. Biz bunu mutluyum ki Mesudiye'de büyük ölçüde becerebilmiş hemşerileriniz, hemşerileriniz'iz. Her yıl duyanlar bilir, duymayanlara ben söyleyeyim. Her yıl Temmuz ayının ilk cumartesi günü hiç kimseye bir çağrı göndermeden, kimseyi davet etmeden biz cumartesi günü Temmuz ayının ilk cumartesi saat onda Mesudiye'de belediyenin toplantı salonunda bir araya geliriz ve Mesudiye'nin meselelerini konuşuruz. Onları tartışırız, onlara çözüm ararız, onları bulduğumuz çözümleri gerçekleştirecek arkadaşları görevlendiririz ve üç ayda bir de yaptığımız ara toplantılarla bunların ne durumda olduğunu e, öğrenir, yeni kararlar alırız. Bunun size komşu, sizin kardeşiniz Mesudiye'ye çok şey kazandırdığını düşünüyorum. Oraya siyaset girmez. O kurultay kapısından içeriye siyasetçi girer ama siyaset girmez. Zaten yirmi iki seneden beri bu sayede biraz adım atabildik, biraz bir şey katabildik ve Mesudiye'ye iddialı bir takım projeleri getirebildik. Bunu sadece Mesudiye'yi sizlere anlatmak veya orayı gözünüzde büyütmek için söylemiyorum. Türkiye'de bulunabilmiş, Yörel kalkınma anlamında, bunu gerçekleştirme anlamında Türkiye'de bulunabilmiş en iyi formülün sizinle ne olduğunu anlatmak istiyorum. Ve bunu bu olayın içinde bulunan bir kardeşiniz olmaktan da duyduğum gururu sizlere iletmek istiyorum. Şudur son sözüm sevgili dostlarım. Kumrulu hemşerilerim, Ordulu hemşerilerim veya burada Ordulu veya Kumrulu olmayıp da burada bulunan Türkiye'nin başka yöresine ait mensup o yörenin insanı olarak o hemşerilerim, hepinizin bence e, en doğru yapabileceğiniz şey, tekrar ediyorum, siyasetsiz, sevgili, sevgi dolu, yani herkesi kucaklayan ve yöre sevgisinde odaklanan bir anlayışla dernekleşme, bir araya gelme, sorunları top tartma, dışarıda değil, herkesin yüzüne karşı düşündüğünü söyleyip orada paylaşıp sonuca varma. Bu bizi sadece Ordu'yu, sadece Mesudiye'yi, sadece Kumru'yu değil, Türkiye'yi değiştirebilecek kadar önemli bir basit gerçekten söz ediyorum. Bunu sizlerle paylaşma fırsatını verdiği için sevgili başkana ve bu derneği yöneten tüm dostlara teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlere de beni dinlediğiniz için en içten sevgileri, saygılar sunuyorum. İnşallah Kumru'da buluşmak dileğiyle hepinize saygılarımı tekrar ediyorum. Sağ olun.